Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere fırında kuzu incik tarifini paylaşmak istiyorum. Tarifimiz için dört tane kuzu incik kullanıyorum. Kuzu incikleri otuz dakika soğuk suda beklettim, süzdüm. Bir havlu kağıtla iyice kuruladım. Kişi sayısına göre sayıyı arttırıp eksiltebilirsiniz. Üzerine biraz sıvı yağ sıkıyorum. Biraz daha tuz serpiyorum. Çevirip diğer taraflarını da aynı şekilde tuzluyorum. Bolca tuzlayalım. Sonrasında tuzu az geliyor. Bolca tuz atabilirsiniz üzerine. Kuzu incikleri öncesinde mühürleyeceğiz. Daha sonra da fırında pişireceğiz. Kuzu incikleri yağlayıp tuzladım. Tavayı ocağa aldım. İyice kızdırdım. Kızgın tavada yüksek ateşte kuzu incikleri mühürlüyorum. Etleri tavaya alalım. Her bir tarafı birer dakika olacak şekilde mühürlüyorum. Etleri çevire çevire mühürleyelim. Mühürlenenleri alalım. Hepsini mühürleyip bir kaseye aldım. Tepsiye yağlı kağıt serelim. İncikleri yağlı kağıda saracağım. Ben ikişerli hazırlıyorum. İsterseniz tek tek de sarabilirsiniz. İkişerli daha kolay oluyor. İki tane olacak şekilde yağlı kağıda saralım. Diğer incikleri de aynı şekilde yağlı kağıda sarıyorum. Sonrasında alüminyum folyoya saralım. Mutlaka alüminyum folyoya sarın. Yağlı kağıt belli bir süre sonra yanacağı için etler de yanacaktır. Ama alüminyum folyoyla kaplarsanız bu yanmalar olmaz. Fırında etimizi uzun süre pişireceğiz çünkü. Alüminyum folyoya iki kat olacak şekilde sarıp hazırlayalım.
Tekrar ikinci kez alüminyum folyoya sarıyorum. İki kat olacak şekilde folyoya saralım. İkisini de sarıp hazırladım. Fırınımı açtım. Öncesinde fırınımı iyice ısıttım. Önceden ısıtılmış yüz elli derecelik alt üst ayar fırına verelim. yüz elli derecede iki saat pişirdim. iki saat pişirdikten sonra hiç bekletmiyorum. Sıcak sıcak açıyorum. Çünkü tekrar fırına vereceğim. Açıp sizlere bir içini de göstermek istiyorum. Bakar mısınız? iki saatte çok güzel bir şekilde pişti. Diğerini de açmak istiyorum. Etleri bir kenara alalım. Yanında fırında sebze hazırlayacağım. Havuç, patates, soğan fırında kızartacağım. dört diş sarımsak, bir tane kuru soğan, büyük boy soğan kullandım. iki tane havuç, dört beş tane kadar da patates. Patateslerin üzerini yağlayalım. Üzerine tuz serpelim. Biraz da kekik serpiyorum. Kekik çok yakışıyor. Etin dibinde kalan suyunu sebzelerin üzerine dökeceğim. Sebzelerimizi böylece lezzetlendirmiş olacağız. Etin suyunu sebzelerin üzerine dökelim. Karıştıralım. Üzerini düzeltip iki yüz derecelik fırına verelim. yirmi dakika sonra çıkaralım. Sebzeler yarım pişti. Tam pişmedi şu anda. Kuzu incikleri sebzelerin üzerine alalım.
Kuzu inciklerin üzerini yağlı kağıtla kapatalım. Fırında kurumasını istemiyorum. Çok güzel pişti şu anda. Birazcık fırında pişmesini istiyorum. Tekrar fırına verelim. Derecemizi yüz elli dereceye düşürelim. yüz elli derecede yirmi beş dakika daha pişirdim. Sebzelerimiz çok güzel pişti. Etlerimiz de kurumadan birazcık kızardı. Bu işlemi servis etmeden hemen önce yapabilirsiniz. Böylece etinizi de ısıtmış olursunuz. Tabağımıza pilavımızı koyalım. İnciğimizi koyalım. Pilav ve sebze eşliğinde sıcak sıcak servis edelim. Hazırladığımız, kızarttığımız sebzelerimizden de tabağımıza alalım. Pilavımın üzerindeki kasesini aldım. Kuzu incik tarifimiz hazır. Sizlere iç dokusunu da göstermek istiyorum. Nasıl piştiğini görmenizi istiyorum. Bakar mısınız? Lime lime ayrılıyor. Çok güzel bir şekilde pişti. Deneyeceklere şimdiden kolay gelsin. Herkese afiyet olsun.